Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Almanya Putin'i tutuklarsa, bunu savaş ilanı sayarız. Rusya Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Dimitri Medvedev, Rus medyasına röportaj verdi. Medvedev, Almanya Adalet Bakanı Marco Buschmann'ın Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin U C M aldığı karar kapsamında, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Almanya'ya gelmesi durumunda tutuklanacağı yönündeki açıklamasını değerlendirdi. Medvedev, hayal edelim, açıkçası bu hiçbir zaman gerçekleşmeyecek olan bir durum ama yine de gerçekleştiğini hayal edelim. Nükleer güce sahip bir devletin başkanı, Putin, Almanya topraklarına gitti ve tutuklandı. Bu ne demektir? Rusya Federasyonu'na karşı savaş ilanı olur. Bu durumda tüm füzelerimiz Bundestag'a, Almanya Federal Meclisi ve Şansölye'nin Almanya Başbakanı Olaf Scholz ofisine uçar ifadelerini kullandı. İngiltere'nin Ukrayna'ya seyreltilmiş uranyum içeren mühimmat göndermeye yönelik planına da değinen Medvedev, yabancı silahların Ukrayna'ya teslim edildiği her gün nükleer kıyameti daha da yakınlaştırıyor, dedi. U C M, geçtiğimiz cuma günü, çocukları Ukrayna'dan yasa dışı yollarla sınır dışı etmekle suçladığı Putin hakkında tutuklama emri çıkarmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.